كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi bir <coughs> hatırlatmayla başlayacağım. Bugün ilk teravih namazı kılınacak. İnşallah sohbet biter bitmez herkes, yani sohbetin başından kalkan ilk işi namaza durmak olsun. İlk işi. Onu da tarifinde inşallah teravihten bahsettiğimiz zaman inşallah tarifinde yaparız. Şimdi yine her zamanki birkaç mesele konuşacağız. Ondan sonra sohbetimize başlayacağız. Malumunuz üzere korona sebebiyle birçok şeyi erteledik. Çok yerler kapandı, iş yerleri kapandı, mağazalar kapandı, camiler kapandı ve bazı yine kendini bilmez, biz bunlara cibiliyetsiz diyoruz. İslam'dan nasibini almamış zındıklar diye de tabir edebiliriz. Ne dediler? Oruç ertelensin, Ramazan ayı ertelensin diye bir şey çıkardılar. Yani şimdi bunu diyen adamlar kim? Kesinlikle ve kesinlikle oruç tutmayan adam. Yani oruç tutan adam oruç ertelensin, Ramazan ertelensin demez. Başka bir kesimden çıktı ne dedi? Teravih ertelensin. Ya teravih ertelensin ne zaman kılacaksın? Ya şimdi dedik ya, oruç tutmayan Ramazan ertelensin diyor. Namaz kılmayan teravih ertelensin diyor. Ne yapacak? Ertelense ne yapacak? Yine kılacak mı? Yine kılmayacak. İşte maalesef böyle adamlar olduğu sürece bu memlekette bu tarz belaların azalmasını yani bilmiyorum yani Allah sonumuzu hayır etsin yani. Böyle adamlar varken biz nasıl böyle başımıza gelen belalardan bir anda kurtuluruz? Allah Celle Celaluhu böyle adamları memleketimizden acilen def eylesin. Amin. Şimdi duamızı yapalım. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'bane ve bellighna Ramazan. Biz Recep'in ilk günü, yani Recep'in ilk günü bu duayla başladık. Ne dedik? Ya Rabbi Recep ve Şaban ayını bize bereketli kıl, mübarek kıl, hayırlı kıl ve bizi Ramazan'a eriştir. Elhamdülillah duamız tuttu. Ramazan ayına eriştik elhamdülillah. Yani bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sürekli yaptığı bir dua. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'bane ve bellighna Ramazan. Şimdi Ramazan ayına girdik. Ama nasıl girdik? Sessiz Ramazan, sakin Ramazan, cumasız Ramazan, teravihsiz Ramazan. Yani teravihsiz derken nasıl teravihsiz? Cemaatsiz. Yani şimdi ama teravih cemaatle kılınmayınca bir lezzet alınmaz. Bunu herkes biliyor. Nasıl ki 5 vakit namazını camide cemaatle kılan adam evinde kıldığı zaman rahatsız oluyorsa, her sene teravih namazını camide cemaatle kılan adam bu senede rahatsız olacak. Maalesef. Niye ama? Biz kaşındık. Allah Celle Celaluhu bize verdi. Nasıl mı kaşındık abi? Çok güzel örneklerle vereceğim. Şimdi Ramazan ayında geçen senelerde biz bunu sohbetlerimizde biraz bahsettik, yine bahsedelim. Adam orucunu açar açmaz ilk işi nereye gidiyor? Kahveye. Sahura kadar kahveye giden adam var. Peki oruç tutup da orucunu açtıktan sonra içki içen adam yok mu? Var. Ya adam orucunu açıyor, sahura kadar içki içiyor kardeşim. Bu Ramazanlar, bu Ramazan'dan lanet alan, bela alan insanlar varken Ramazan adama lanet eder mi? Eder. Birazdan hadislerle beraber bunu delillendireceğiz. Adam akşama kadar oruç tutuyor, iftarını yapıyor. Sonra ne yapıyor? Meyhaneye gidiyor. Sonra ne yapıyor? Kahveye gidiyor. Kumar oynuyor, okey oynuyor. Yok diyor çayına. Çayına da olsa kardeşim haram bu. Bunun çayısı, çorbası, 1 lirası, 50 kuruşu yok. Sen Ramazan'da iftarını aç, kahveye git, sahura kadar kahvede otur, bir de kalk, gel bir de sahur yap. O sahurla akşam iftar et. Oldu mu? Olmaz. Biz Ramazan'ın kıymetini bilmedik. Allah Celle Celaluhu bak Ramazan'ı ne hale getirdi. Bak kimse kimseye gidemiyor. Değil mi? Bak kimse kimseyi çağırmıyor Ramazan'da. Nerede eski Ramazanlar? Hani bir laf var ya, nerede eski Ramazanlar? Artık o da gitti yani. Komple gitti Ramazanlar. Teravih? Hı? Allah Celle Celaluhu niye teravih elimizden aldı? Teravihin birinci günü neredeyse çakılı. İkinci günü bir saf azaldı. Üçüncü gün bir saf azaldı. 15'ine geliyor. Bulabilirsen cemaat yap. Sonuna doğru belki Kadir Gecesi işte doluyor. İşte elhamdülillah Kadir Gecesi var. O dolması zaten Ramazan'ın sonuna teravih kılacak adam kalmıyor kardeşim. Hı? Teravihlerde gevşeme oluyor. Allah Celle Celaluhu ne yaptı? Biz neyin kıymetini bilmiyorsak Allah Celle Celaluhu bizim kıymetimizi bilmediğimiz her şey elimizden teker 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 aldı. Gelelim Ramazan bayramına. Sıra sıra gidiyoruz. Oruç niye gitti? Teravih niye gitti? Bayram. Şimdi eskiden bayramlarda nasıl bir plan yapılırdı? İşte bayram olsa da annemi ziyaret etsem, babamı ziyaret etsem, teyzemi ziyaret etsem, amcamı ziyaret etsem, değil mi? Ramazan gelse de büyüklerimizin elini öpsek, küçüklerimizin gözünden öpsek, değil mi? Böyle bir şey vardı. Şimdi nasıl? Ramazan girmeden önce, bir ay önce tatil planı yapılıyor. Tabii Arife gününden çıkılıyor. Arife günü bir bakıyorsun, İstanbul boşalmış, büyük kentler boşalmış. Neredeler abi? Antalya'ya gittik, Muğla'ya gittik, Bodrum'a gittik, Marmaris'e gittik, İzmir'e gittik, Çeşme'ye gittik, İzmir bilmem ne taraflara gittik. Büyükler ne oldu? Görüntülü arıyor annesini babasını. Anne, baba, bayramınız mübarek olsun, görüntülü. Ne oldu o iş? Orucun kıymetini bilmedik. Allah Celle Celaluhu Ramazan ayını bize buruk kıldı. Teravihin kıymetini bilmedik. Allah Celle Celaluhu camide kıldığımız teravihi elimizden aldı.
Büyüklerimizin kıymetini bilmedik. Ramazan bayramının kıymetini bilmedik. Allah Celle Celaluhu bak Ramazan bayram namazı da kılamayacağız. Ya. Adam diyecek ulan senede zaten 2 vakit namaz kılıyordum. 2 rekat namaz kılıyordum. O da Ramazan bayramında. Ben işte kurban bayramında çoğu da kurban bayramını kılmıyor. Ya adam da işte kurban kesmeye gittik. Kurbanın başına bekledim, kılamadım. Kurban bayramında daha az namaz kılma oranı. Tabii ki de. Ramazan'da yine biraz kılma oranı fazla. Kurbanda zaten hiç neredeyse yani. Çoğu genç kılmıyor kurbanda. Niye? Allah Celle Celaluhu biz bundan işte kıymetini bilmedik. Ramazan'ın kıymetini bilmedik. Teravihin kıymetini bilmedik. Orucun kıymetini bilmedik. Allah Celle Celaluhu ne yaptı? Müstahakımızı verdi. Ama biz hakikaten kaşındık yani. Niye kaşındık? Çok güzel bir örnek vereyim. Bugün Ramazan şu andan itibaren Ramazan ayındayız. Yani ikindiden sonra akşamla beraber girdin. Bugün Twitter'da açılan bir başlık var. Twitter'da açılan başlık bir de yani topic trend'e doğru gidiyor. LGBT'li çocuklar da vardır diye bir başlık açmışlar. Ne demek bu? Lezbiyen, gay, travesti, biseksüel çocuklar da vardır. Bak. Yani bugün 23 Nisan çocuk bayramı ya. Adamlar diyor ki yani lezbiyen çocuklar da var. İşte gay çocuklar da var. Onlara da böyle bir şey tanımamız lazım. Yani muhabbetlere bakar mısın arkadaş? Böyle bir muhabbet ortadayken biz diyoruz ki işte günahlardan arınalım, koronadan kurtulalım. Ellerimizle işlediğimiz günahlar sebebiyle Allah belamızı verdi diyoruz. Biz günahlardan kaçındıkça bazı kesim gittikçe günahın dibine varıyor. Ya arkadaş çocukları bile lezbiyenliğe, gayliğe kadar ittiler. Nasıl düzelecek bu iş? Ha? Yani biz ondan sonra burada bas bas bağırınca, millete burada fırça basınca ondan sonra sen niye bağırıyorsun? Sen de amma bağırıyorsun. Ben az bile yapıyorum. Yani ben dua edin evdeyim yani şu anda. Ben mescitte olsak şu anda gürlemiştim yani. Ben evimdeyim diye sesimi az çıkartıyorum. Ama şu muhabbet sessizce konuşulacak bir muhabbet değil kardeşim. Çocuklar da lezbiyenmiş, çocuklar da gaymiş, neymiş? Çocuklara da fırsat verin. İyi tamam. Sal, sen kendi çocuğunu gay yap bakayım. Sen kendi çocuğunu lezbiyen yap, sal sokağa. Yapabilir misin? Yok. Bu tweet'i atan adam kendi çocuğunu, kendi kızını, kendi erkek oğlunu, erkek kızını her neyse böyle şeylerden korur, muhafaza eder. Ama başkalarının çocukları için tabii ya yapsınlar onlar çocuklara, ne olacak ya? Onlar da çocuk kardeşim, onların da özgürlüğü var değil mi? Kafa bu kafa. Biz diyoruz ki bizim acilen bu konularla ilgili tövbe etmemiz lazım. Allah'a dönmemiz lazım. Biz eğer bu Ramazan ayının kıymetini bilmezsek, bakın bu Ramazan ayının kıymetini bilmezsek, bu teravihlerin kıymetini bilmezsek, şimdi teravihler evde kılınacak. Zaten adam evde kılınacak diye iftarını yapacak, küt yatacak aşağı. Yatsıyı matsıyı da bilmiyorum kılarsa Allah selamet versin. Ne olacak? Allah Celle Celaluhu ne diyecek? Seneye komple alabilir. Bak ben o kadar söylüyorum kardeşim. Komple. Niye? Ya bak adam bazısı ne yapıyor? Ya işte yemek yedim, şiştim, patladım, camiye yürüyecek halim yok. Al sana fırsat, evinde kıl. Ama 20 kılacaksın. 20.
8 kılma kardeşim. Çok ağır hastaysan, çok kötüysen, artık dayanamam ben işte 20'yi kılarsam ölürüm diyorsan o zaman 8 kıl. Niye? Biz teravihin ne kadar faziletli bir amel olduğunu <coughs> birazdan anlatacağız. Birazdan. Teravih kılan adam neler kazanıyor? Hepsini teker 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 anlatacağız. Bakın arkadaşlar nelerle neler uğraşıyoruz ya. Hakikaten ya. Uğraştığımız işlere bakar mısın arkadaş ya? Müslüman adama diyoruz ki oruç tut. Müslüman adama diyoruz ki teravih kıl. Müslüman adama diyoruz ki ya arkadaş bir bak cuma namazları da gitti elimizden. Camiler de gitti. Bak Allah'a yönelelim ya. Bak Müslüman adama yalvarıyoruz resmen ya. Böyle bir şey var mı ya?